Aslında en önemli cevap burada yatıyor. Mobbing kimlere yapılır da? Eğer siz bir mobbing mağduruysanız bunları çok dikkatle dinlemelisiniz. Çünkü mobbing iş odaklı, başarılı ve özgüveni yüksek, sevilen, hatta bazen güzel olan veya bir şekilde kıskanılan kişilere yapılır. Hiçbir zaman için normal, olağan, işini gücünü yapıp işte normal düzeyde başarıda olan kişilere mobbing yapılmaz. İşini iyi yapmaya çalışan kişilere yapılır ya da günah keçisi arandığında. Bir ortamda yanlış giden bir şeylerin faturasının iyi çalışana çıkartılması nedeniyle yapılabilir. Hiçbir alakası olmasa bile, hiçbir bağlantısı bulunmasa bile günah keçisi rolünde kendini bulabilirsiniz maalesef. Eğer mağdursanız şunu bilmeniz şart. İlk gelecek saldırı sizin iyi yaptığınız işlere karşı olacaktır. Ve sizin iyi yapacağınızı bildikleri işleri çok kısa zamanda isterler sizden, yeterince vakit olmaz. Ya da tam onu vermenizi bekledikleri sırada daha acil diye başka bir iş vermeye başlarlar ve o arada siz ikisini birden iyi yapmak istediğiniz için zor durumda kalırsınız. Bunlar küçük tipik örneklerle devam edeceğim ama işini iyi yapma isteğinde olan ve kuruma sadık davranmak için ciddi bir şekilde dürüst, bağlı kişilerde sorun var diye bakılır. Onlar saldırıya uğrar. Mobbing herkese yapılmaz, iyilere yapılır. Asıl sorun buradadır. Kendinize bir bakın. Niye bir insanı rahatsız etmiş olabilirsiniz? Oradan başlayın. Bu sizin suçunuz değil, o kişinin saldırısıyla başlıyor. Ama bilin, iyi olmanız cezalandırılıyor aslında. Başarınız cezalandırılıyor. Buna maalesef bakarken ne yani başarmayayım mı diye düşünebilirsiniz. Hayır, başka çözümler olacak. Bunları konuşacağız. Ama şunu bilin ki hedef tahtası olmanızın nedeni iyi olmanızdır. Buradan başlamamız da önem taşıyor.